Bismillahirrahmanirrahim. Dün kilise ziyareti, bugün peygamber mezarlarını ziyaret ettik. Gerçekten harika bir yer. Şöyle kabirlerin olduğu yere geçelim.
Süleyman'ın katibi diye biliniyor. Bazı kaynaklarda da peygamber olarak şey yapıyor. Ama
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah. Peygamberlerimizin mezarları burada. Zülküf aleyhisselam. Heybetine bakar mısınız? Selamun aleyküm ve rahmetullah. Bugün Eğil Peygamber Mezarlarındayız. Eğil ilçesi, Diyarbakır. Geldik ziyarete. Eski hali, yeni hali gösteriyor burada. Peygamber.
Bilal buraya gel.
Geliyorum.
Yukarıda da başka bir mezarlık var yine. Normal mezarlık galiba. Güzel yerler. Kedicik, kedicik, çok tatlısın kedicik, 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 çok tatlısın kedicik, kediciğim minna min anam, tosun gibi bu, tosun gibi bu.
Sırtında kalp var.
Evet, sırtında kalp var gerçekten de. Ay, severim seni, o boynunda da var Hilal. Ay çocuğum, tosunum benim, tosunum. Çok ballısın sen ya. Yine peygamber mezarlarının olduğu yerdeyiz. Burada ziyaretçiler için güzel yerler yapmışlar. Oturup dinlenebilsinler diye. Yalnız piknik yapmak yasak yazmışlar. İnsanlar piknik alanı olarak kullanıp kirletmesinler diye. Masalarını bile koymuşlar. Efendim. Efendim. Yukarıya mı? Yukarıya gelmemi istiyorlar. Gideyim. Şuna bakın. Nasıl güzel. Duvar yapıyor amca.
Çocuğu olsa o da saldırır.
Polat aile mezarlığı yazıyor. Demek ki tanınmış biridir bu. Burası. Bizimkiler nereye gittiler? Bilmiyorum. Şu tarafa gidip bakayım.
Gördüm onları, ileriye gidiyorlar. Buralar hep mezarlık. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Amin. Allah'ım kabirlerini cennet eyle ya Rabbim. Bütün ölmüşlerimiz. Peygamberlerin hatırına bağışla ya Rabbim. Oo, bakın baraj nasıl görünüyor. Karşılar nasıl güzel. Nereye gidiyoruz daha? Ben çok uzağa gidemiyorum. Yusuf, Süleyman. Beni niye çağırdınız? Ben bu kadar gidebiliyor muyum? Yani. Oh. Burası ne barajıydı Yusuf? Yusuf? Çok güzel bir cevaptı. Su barajıymış. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Oo, çok güzel. Buradan her yer çok güzel görünüyor. Şurada köprü var. Şurada da barajın üstünde turlar düzenliyorlar teknelerle. Orayı şimdi yakınlaştıracağım size. Şuraya geleyim. Yakınlaşmıyor. Yakınlaştıramadım. Bakın burada ne var. Ho ho. Komacan bir Türk bayrağı. Sinem'in dediği gibi komacan. Diyarbakır'ın Eğil ilçesi Peygamber mezarlarındayız. Ziyaretteyiz. Burası çok kalabalık. Herkes ziyarete gelmiş.
İşte tam olarak orası peygamberlerin mezarları. Allah'ım hepimizi peygamberlerimizin, bütün hak peygamberlerin şefaatine nail eylesin inşallah. Herkese buraları görmek nasip eylesin. Amin. Şimdi çıktık peygamber mezarlarından. Karşıdaki o güzel köyü göstermek istiyorum size. Harika bir köy.